Merhaba arkadaşlar, bugün Megatron Türkiye Taşıma Kurumu'na hoş geldiniz. Adımı neden böyle koydum? Belki e, sonradan değiştiririm. Kerem Çetin olarak yazarım. Merhabalar, ben hemen kendimi tanıtayım. Ben Kerem Çetin. E, on dört yaşındayım. sekizinci sınıf öğrencisiyim. E, video çekmeye e, kanalım yeni başladım. Öylesine bir ad koydum. Adımı sonradan değiştireceğim. Bugün sizlerle Five Nights at Freddy's oynayacağız arkadaşlar. Ben ikinci e, şeyden başlıyorum. Geceden başlıyorum. Hemen başlayalım. Evet. Sinir bozucu bir ses de. Hemen kaydımızı kontrol edelim. Tamam. Hop, şarj da bitmeye başlıyor. Güzel. Tamam, şarjımız da bitsin.
Hey man, okay, I have some awesome news for you. First of all, we found some vintage audio training cassettes.
Şunu bir dinleyelim.
Dude, these are like prehistoric.
Ya da bir kapatalım. Oyun hakkında hiçbir bilgim yok. Yani hiçbir bilgim yok derken şöyle bir hiçbir bilgim yok. Play Audio ne işe yarıyor falan. Bunları pek bilmiyorum da. Ee, bu adam geldi. Şimdi bir dakika. Bu buradan geldiyse. Bunu ben tam anlamadım ama galiba burayı kapatıyoruz. O yüzden ben yine orayı kapatacağım. Şimdi orada hala bekliyor. Kardeş. Daha saat hala on iki. Arkadaşlar farklı şeyler çekeceğim. Yani yeni başladım. Öyle. Bunu da söyleyeyim. Ee, bu söz bir yerden alıntıdır. Benim amacım size e, saçma sapan tavırlar sergileyip bir dakika. Saçma sapan tavırlar sergileyip sizi kandırmak değil. Ama size sadece eğlendirmek. O kadar yani. Onun dışında farklı bir amacım yok. Ve ayrıca dediğim gibi farklı e, imajlar sergileyip sizi kandırmak hiçbir amacım yok arkadaşlar. Ve kazancım da hiç umurumda, yani kazanç için çekmiyorum daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Evet, ona abi yapma. Ee, ne yapacağız? Böyle bir şey yapsam kaçar mı? Ana. <clears throat> Ay. <laughs> Oğlum şu ikinci gece geçilmiyor ya, geçilmiyor lan, geçilmiyor. Abi oyunda acaba bir sıkıntı mı var demo olduğu için? Ben onu bir sorguluyorum şu anda. Tamam. Yeniden başladım. Tamam. Yeniden başladım. Tamam. Sakin. Bak orada. Bak. Gördüm seni. Oradasın. Gördüm. Bir dakika bakalım şöyle.
Hmm, aha burada. Güzel. Hop, hoş geldin. Tamam. İnşallah orasını kapamıştı. O on ikiyi kapatmam gerekiyor.
Hello.
Abi o altıya geldi. Sinan. Ben anlamadım ya şu anda. Bana birisi anlatabilir mi? Ya bu demo olduğu için öyle bak.
Hello.
Hiç şu ana kadar hiç dörde gitmedi abi. Video error güzel. Ver ver errorları ver de sonra oyun sonu hiçbir şeyimiz kalmasın. Yani şey olarak. Ne konuşamadım. Yani o yüzden acemiyim de biraz sesini açmak istiyorum. Acemiyim de arkadaşlar, yani öyle. Hmm. Oğlum beni çok geriyorsun. Ya bazı videolarımda küfür de olabilir arkadaşlar. Yani böyle ben çok tırstığımda ya da bir şey olduğunda söyleyin, çekmemi istediğiniz korku oyunları varsa ben çekerim. Oğlum abi ben nasıl kaçıracağım bunu? Gider misin?
Hello.
Audio error verdi. Abi geldi, şimdi ne yapacağım ben? Yani onu anlamadım şu anda. Psst, oğlum.
Hi.
Oğlum yapma ya. Arkadaşlar biraz sessiz kalacağım şimdi. Bir dakika. Yani arkadaşlar benim acemiliklerim olabilir. Bunu da tekrardan söyleyeyim. Ben pro değilim yani sonuçta. Yani şöyle sevdiğim e, YouTube'lardan bahsedeyim. Batuhan Büyükakın'ı seviyorum. Unlost'u seviyorum. Ee, ah. <laughs> Geldi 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 arkadaşlar. Bir dakika, şu anda gerginim. Tamam. Bu ne? <laughs> Geçilmiyor abi, geçilmiyor ya, geçilmiyor oğlum. Oyunda bir sıkıntı var beyler. Bunu söyleyeyim. Ben son bir kez daha deneyeceğim. Abi geçilmiyor ki. Ben ne yapayım yani? Bir dakika, kaydı bir kontrol edelim. Tamam.
Geçilmiyor abi. Demoda sıkıntı var bence. Bak şurada. Play audio bastım. Orada kolu vardı ve şu anda gitti. Bak. Aha buraya geldi. Gel sen gel gel. Ben şu kapıyı bir sealingleyeyim de. Tamam.
Hello.
Hello. Ne haber kanka? Ananı avradına gittin değil mi? Buradasın. Anladım lan. Şimdi burayı bir sealingle bakalım. Tamam.
Hi.
Hi. Ne haber? Aha gitti.
Hello.
Ama adam yok. Video error vermiş. Allah'ım. Hadi hadi çabuk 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 çabuk. Gençler bu sefer yapacağım. Saat bir. Tamam. Şimdi şimdi yapacağım. Hadi. Ya abi. Abi soldan yaracak. Ananı. Yapma. Git. Git git. Git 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 git. Error verme. <laughs> Allah'ım. Saat iki oldu. Bir dakika tamam saat. Şimdi nereye bekliyorum? Burada yok. Abi. Taşak mı geçiyorsun? Tövbe yarabbim bak kör ettirdi beni. Abi. Gelir abi deyip durun. Bu ne? Burada bir göz var.
Hello.
Ha, video error. Gençler ya abi yok olmayacak.
üç oldu. Aa, geldi. Tamam, bu sefer gözlerini kapamıştım, tamam, korkmadım. Bakın şimdi ben ne verebilirim? Aa, diye bağırabilirdim. Ee, evet, burasını kesmem gerekiyor aslında ama evet, bağırabilirdim ama bağırmadım. Çünkü belliydi geleceği. Gördüm yani arkadan. Şimdi buradan, yani şuradan işte arkadaşlar şu anda bak çeviriyorum. Buradan bir yerden gelirse sıçtık. Allah Allah'tan geliyor. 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 Geliyorsun. To seal a vent, double click, iki kere basarsan the vent cam button. The vent cam button. Bunu kurun, buraya geliyor. Gel gel, ha ha, gelirsin gelirsin. Bak burasını kilitledim, yapma. Orada kal. Burasını yaptım. Dur dur dur, vallahi dört oldu, tamam. Bir dakika bir dakika, ne olursun bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Video, video error vereceği zamanı tövbe yarabbim. Tamam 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 tamam. Tamam, çabuk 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 çabuk. Bismillahirrahmanirrahim. Beyler çok sessiz kaldım, özür dilerim. Al video error verdi, tamam. Hadi bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Sakinim. Abi. Sen şaka mısın? Onlar onlar hemen hemen hemen. Beş oldu. On. Ne olur. Geçeceğim. Soğukkanlılığımı koruyacağım. Dur. Hayır, şurasını sileyim bakalım. Ee, aynen e, şeyden bahsedeyim. Sevdiğim kanallar işte T V Filthy Frank, Batuhan Büyükakan, Anlos T V, Bay Rakipsiz. Abi gelecek ya. Ya şurada bir yerlerde. Onlar lan?
Yeah! Tamam. Tamam. Bu video bu kadarlık olsun arkadaşlar. Ee, şimdi bir şeyler oldu. Yani devam ederiz. Hop, ilerleyelim bakalım. Cupcake alalım. Ben onu elindekini ilk de silah zannettim biliyor musunuz? Çocuklara verelim. Sevinsinler, yazık. Bilmiyorum. Şeyi de biliyorum. I S The Horror Game var ya, onu hani biliyorsun. Bunları da verelim. Biraz sesini kısayım. İnşallah sesim düzgün çıkmıştır, güzel çıkmıştır. Olmazsa bir daha çekerim zaten. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız ve yorum bırakırsanız neler çekmem gerektiğini falan filan filan falan. Böyle şeyler verirseniz bana bilgilendirici çok sevinirim. İyi günler. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın ve yorum bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi günler.